Sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar, kıymetli misafirler, World War Z'ye, New York sokaklarındaki zombi avına hoş geldiniz. Öncelikle kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve çanı açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri zombi dolu bir dünyada, zaten Just Chatting'de de zombi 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 dedik, hayatta kalma dedik. Şimdi zombi dolu bir dünyaya tekrardan merhaba diyeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi hazırsanız burada sağlam zombiler saldırıyor gençler. Ona göre şekil şükür yapacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Deme takalım. World War Z. Arda sen ne aldın? Silahçı mı? Lan. Alo. Alo.
Arda cevap vermiyor. Alo.
Yemek mi yiyor lan bu?
Filmel.
Heh.
Duyuyor mu?
Duyuyorum duyuyorum.
Tamam.
Hadi başlayalım bakalım.
Not going into the subway. You've heard the stories.
Fena ya.
Evet.
Hazır mıyız?
Hı hı, ben verdim skip.
Hadi bakalım. Aa, benim evimde pompalı var lan. Sıçtım.
<laughs> Ya değişirsin silah.
Hadi lan oradan, vallahi pompalım var.
Değişirsin.
Aha bende de keleş var. Oy.
Açıyorum.
Dur, oyundan da sesin geliyor. Bir dakika, Fallout oyundan nasıl keseceğim sesini?
Ha bekle bekle, önce bir onu ayarlayalım dur. Şu- Bekle.
Dur lan, sen gidiyorsun.
Lan.
Quiet here.
Git sen gidiyorsun oğlum.
Ha, bekle, nasıl ayarlayacağız?
View profil dedim.
O ses ne?
Setting.
Oradan
ESC'ye baktım. Settings. Ne diyeceğim ki? Controls'e bakayım. Speak yok hiç.
Bir dakika. Audio.
Audio'dan belki evet. Nasıl volume? Diyalog volume şey mi acaba? Oyun içi mi?
Hı hı.
Bir dakika.
Ha push bu gördüm gördüm. Voice camp. Push tank.
Voice chat volume değil mi?
Aynen.
Ay şu an geliyor.
Tamam. Kapadım şu an.
Hala oyundan geliyor.
Ay geliyor.
O bizi duyma şeyin.
Hayır.
O değil.
Baktım şu an. Ulan nasıl kapatacağım ben bunu? T'ye bastım.
Alttakini push to talk yapacaksın. Bak sen de speak deselection'dur.
Nasıl?
Voice advice'tan. Push to talk yapacaksın.
Alttaki dediğin ne?
Bak.
Sen settings'e girdim ben şu an.
En altın bir üstü.
Audio'dayım.
Bak audio'da en altın bir üstü.
Voice chat volümün üstü.
Evet.
Voice chat activation method.
Evet. Onu push to talk yap.
Tamam.
Oldu mu?
Aynen.
Tamam şimdi sıçtık gençler. Neden? Benim pompalım var. Ve ha pistolümde tamam şey varmış.
Ha pistolle oynayacaktık evet sessiz.
Evet.
Eyes open. We got a hider.
Sessiz gitmemiz lazım ha ona göre.
Bir şey sessiz nasıl gidiyoruz?
You hear me?
Kanka pistol kullan. Aa büyük dayı var, büyük dayı var, büyük dayı var.
Aa orada var, orada gör. Sıkma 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 sıkma.
Find the subway to Inwood.
Pistolle sıkarsanız.
Sinirlendi ya.
Şş, duydular bizi işte. Ne yapıyorsunuz?
Aa! Oy beni aldı, beni aldı, beni aldı, beni aldı, beni aldı.
Tamam.
Kızlar. Sıkıntı büyük.
Hı. Hemen geliyorlar, aldılar sesi.
Creeper var, Creeper var.
Creeper ne abi?
O şey işte dayı, atlayan dayı var ya.
Ne?
Bu sıkıntı bir tık.
Artık kullanın taramayı. Sesi çok verdi zaten.
Evet. Oyunun sesi bir tık az mı?
Bana da az geldi. Niye?
Bekle şöyle gidelim ya, eğilin be. A heal var. Bu ne? 4 diyor. Heal.
Bana basıyorsun bunu, basma.
Beni heal'lasanız da bir ya. Beni bir heal'layın ya.
Neredesin?
Ben seni heal'lıyorum bak.
Lan
Sen de beni heal'la.
Ben şu an kendi...
beni yıllama, beni yıllama. Full HP'ydim ben.
Evet. Dur, ne oldu?
Oğlum full HP'yiz. Niye full yıllıyorsunuz birbirinizi? Daha çok canınız gidecek.
Evet. Yürü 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 yürü. Aa kötü. Bu arada drop yemiyoruz değil mi?
Yok. Bakayım.
Güzel güzel güzel. Tamam, yok yok.
Aa, usta daima arkayı kollayacaksın bak benim
Yok abi yani.
Evet.
gibi.
Burada var mı bir şey?
Lan.
Burada bir şey yok. Benim silah değiştirmem lazım ya.
Uy, çok geliyorlar. Kapıya bir bomba attım.
O şu çırtkan çırtkan.
Çırtkanı vursana.
Vurdum vurdum vurdum. Atlayan dayı var.
Nerede?
Tamam öldü.
Arka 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 geldi, arka geldi.
Şu bombalı dayı var, bombalı dayı. Oy.
Uy, arkada çok.
Tamam, ön taraf bende, arka taraf sizde.
Hayır, tükürdü ya. Yanına geldiğinizde F ile vuruyorsunuz.
Lan oğlum öl.
Öl lan öl. Manyak şey.
Yanınıza şey gelirse F ile bıçakla vuruyorsunuz.
Mermi var mı mermi?
Yok.
Yok. Yürü yürü yürü.
Allah.
O ne lan?
Aa, atlayan aldı beni, aldı beni.
Öldü. Yürü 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 yürü.
Ben burada makine pistol aldım.
Dur ben de alacağım. Pistol aldım. Aha.
O susturuculu ya.
Silah nasıl değiştiriyoruz?
Bire bas ki.
Kanka 1 2 1 2.
Crate açtım.
Bir şey diyeceğim. Mermi var mı hiç mermi?
Ah silah.
Burada mermi kutusu var. Gel gel.
Ben nerede kanka?
Ha şura.
Ya kar. Kim aldı ya?
Nerede mermi kutusu?
Bak burada refill ammo.
Aha.
Medkit. Medkit de aldım.
Medkit'im var. Pompalıyla Grand şey var.
Ben şunu aldım ya.
Ama bombaları yenileyin.
Ammo full tamam. Aa bekle.
Benim bombam değil de başka bir şeyim var. Şeyi çağırıyorum.
Aa, bekle pompalı alabilirim dur. Şöyle.
Alma alma, pompa bok gibi.
We gotta get in the elevator now.
Aa bekle. İyi ben keleş alıyorum o zaman.
Al al al.
100.
Aa, gene mi büyük ya? Aa, öldü.
Tamam öldü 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 öldü. Bu ne abi?
Tamam.
Lan aleta kaldı.
Lan bizim adam bırak.
Dan, you there?
Ha,
O bot, o bot.
Yok bot geliyor.
bırakmamış.
Işınlanıyor.
We're headed down. Out of food. Gotta go now. You coming? Over.
Adamsın Van Edam.
Sessiz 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 sessiz. Burada sessiz. Şeylerinizi çekin.
Bekle şöyle gel gel gel.
Pistollerinizi çekin.
Eğil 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 eğil.
Kanka burada dördüncü bir silahımız vardı ya.
Yavaş yavaş.
Nerede o?
Çöm çöm tek sıra hadi gel.
Ha burada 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 gel.
Heh.
Bekle şuralarda bir şeyler var. Bak bunları alalım.
Tamam ben silahımı değiştirdim. Bombayı alın, bombayı aldın.
Roket
Aha lan RPG var.
Oğlum ne oluyor?
al al.
Aldım. Dördüncü silah o kanka, alabiliyorsun onu.
Arnie's gonna run out of bullets.
Ha okey.
Yavaş yavaş. Burada bir tane daha RPG var, gel.
Bekle ben alayım onu da.
Aha.
Nerede?
Önümde önümde bak bak arkandayım.
Bak bak karşıda bak. Şurada bak.
Bak şu.
Heh, alıyorum.
Kanka burada çok şey, aşağıyı gördünüz mü?
Aldım.
Ses yaparsak sıçarız.
Sustur bizim bot ses yapacak kesin.
Pistolle vurursak yapmaz ya.
Abi benim susturuculuğu ben bıraktım siz vuracaksınız.
Tamam. Tamam ben vururum.
Ay pistol kullanacağız.
Bende pistol, ikisinde de susturucum var. Aha bak.
Sıkıştığımız yerde pistol bak.
Aha bak burada şey var, pompalı var.
Yok yok. Pompalı var.
Nereye?
Tarayan pompalı aşağıdayız gel.
Oo bu silahlar çok iyi ya. Ulan değiştirsem mi silahımı?
Üçüncü silah mıydı bu? Birinci silah mı?
Bir şey diyeceğim. O ne? Ben bir bakayım. Aa ben onu alayım la o zaman.
Pompalı o. RPG bırakıyor da biliyorum.
Şu dayıları ben vuracağım, bekleyin.
Ay. Hayır. Bir şey diyeceğim. Biri RPG alabilir mi?
Bende var.
Sen Arnetta.
Bende bende de var.
Alsana şunu.
O bizden değil o burada.
Annette botla bot.
Ha al da şunu.
Almıyor.
Şimdi gençler aşağıyı temizlememiz lazım.
Şş,
<laughs> Gel ben sana bir heal basayım. Burada kit var zaten. Neredesin?
Oğlum benim mouse'um çıkıp duruyor lan.
Senin canın çeyrek gitmiş.
Looks like you could use some help.
Hazır mıyız?
Hı hı. Bastım.
bekle ya. Şey lootlanıyorum. Bekle dur. Abi bir şey diyeceğim.
Tamam lütfen.
Ben şunu alsam ya.
Al al.
M4'ü mü alsam?
Al al.
Al.
Ne yapsam?
M4 iyidir.
Bir şey merak ediyorum.
Ne?
Ha bak ben kalkanlandım, tamam. Ha okey.
Neyle? Nasıl?
Benim kalkan şeyim var şu an. Özel skillim kalkan, bombam yok. Hazır mıyız?
Ha. Evet. Aa, susturuculu olunca tabii. Aa bizimki
Bomba.
Az siktir.
de susturucu. Hayır.
Sık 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 sık. Ana sen nereden geldin?
Ben F ile vurun ha bunlara.
Aa gelmişler la gelmişler.
Bekle.
F ile vurun.
Bir dakika. Ben bu tarafa aldım.
Yanınızdaki
Siz diğer tarafa alın.
Yanınızdaki zombilere mermi harcamayın. F ile vurun.
Tam bu taraf bizde iki kişi.
Oo 10 numaraymış lan bu. Dur kanka ben şu tarafa yürüyorum. Gelin lan.
Pilimel tamam.
Kanka benimki elektrik vuruyor lan, 10 numara.
Elektrikli kalkan mı?
Ha.
İyi güzelmiş.
Dokunduğu paket.
Testere gibi.
Ha. O, aa kalkan bitti. Sıçtık.
Tamam ben burayı indirdim. Bura bitti.
Oğlum bura.
Abi benim oraya bombam var. Niye söylemiyorsunuz?
Aa bir yerden bir şey koşuyor. Eyvah.
Nerede nerede?
Geliyor Filimel geliyor.
Aa bana geliyor. Ben sıçtım.
Düştü mü lan o?
Lak be, geldiler.
Tuttum tut. F ile vur kanka. Yanındakilere F ile vur. Tek atıyorsun.
Bitti bitti, az kaldı az kaldı, direnin. Tamam. Benim mermim bitti, benim mermim bitti, benim mermim bitti. Bir dakika bir dakika.
Oradan benimki de bitti. Ben mermi.
Gelin şuradan fullleyin.
Kalkanı fullleyeyim. Kalkanım çok iyiymiş lan. Mermiyi fullleyeyim. Bu arada şu silah nasıl?
A gun is a gun.
Yok ya, bu bok gibi.
<laughs>
Şey diyeceğim.
Easy easy.
Şey RPG'lerin şeyini dolduramıyoruz herhalde.
Yok.
Hamdi abinin susturucu silahını aldım.
Tamam, sıkıntı yok. Seninki de susturucu.
Hayır ya.
Değil abi benimki değil.
Ha, böyle yapamıyoruz.
Susturuculu.
Yo bak.
Where have you been all my life?
Bendeki susturuculu, ben susturucu taktım ona.
Aa.
Bende de susturucu var.
Tabi oğlum, kafa zehir manyak.
Hmm.
Bu ne?
Hadi yürüyün.
Bir şey diyeceğim ya. Bende şu üçüncü silahta mermi yenileyemiyorum.
O yenilenmiyor.
O yok, o yok. O tek kullanımlı kanka. Bir şarjör.
Ha, bilseydim bırak ellemezdim ya.
Hı hı. <laughs>
Yo, şey yapabiliyorsun ama ya.
Başka üçüncü silah var mı?
Tabi tabi. Yerden alabiliyorsun, bak ben bir tane daha RPG aldım.
Ha burada aha buraya taretler yeri.
Ha, ben de alayım bulursam.
Taretleri direkt taretlere yürüyün.
Var mı üçüncü silah? Var mı?
Var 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 var. Aa, pompiş de çıktı buradan.
Oradan pompişle
This'll get away.
Taret aldım, taret aldım.
mompişle çıkıyor.
Aa bak burada var, pompalı var.
Yok o değil.
Got the creeper.
Burada bir tane daha taret vardı. O nerede? O aşağı.
Ben şuraya kuracağım o tareti.
Aşağıdaydı aynen.
Kendim
I set up an all
kullanamıyorum lan bunu.
Orada da taret var. Kur abi.
Browning ready to rock.
Oğlum bunları kullanabiliyorduk lan biz.
Onu kullanabiliyorsun.
RPG var.
Bunu kullanıyorsun, onu kullanamıyorsun.
Evet evet.
O otomatik. Orada o üçüncü silah, üçüncü silah bu da.
Şey diyeceğim.
Evet evet.
Üçüncü silah alırım ben. Var mı başka?
Gel gel burada bak, burada gel.
Var bak. Gel burada şey var.
Aha. Ha, bende o vardı işte ya Allah'ım.
M249 var.
Hazır mıyız?
Oy güzel. Şimdi mermim full.
Oh, yeah.
Hazır mıyız?
Devam.
Yes be.
Gidip başlatıyorum görevi.
Tamam.
Başlat başlat.
Tarete geçin birini.
Ben taretteyim.
Who wants to die again?
Bombam da var.
Başlatıyorum.
Ama bunu kullanmayayım değil mi?
Başlattım.
Tamam.
Geri kaçıyorum.
İndim, taretteyim.
They're here!
Kaç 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 kaç.
Evet. Taret aldım. Buraya bir tane de ben taret koyacağım.
Oo geliyorlar.
Koydum.
Oy.
Asiktir.
Yeah, there's more where that came from.
Ya lan öyle.
Taretin mermisi varmış kızlar. Ben onu bilmiyordum, evet.
Ciddi misin? Olmaması gerekiyordu. Nasıl var ya?
Var.
There's more where that came from.
Ama çok çok öldürdük ya. Taret bitti. Arka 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 arka.
Arkadan gelen var aynen.
Arka mı?
Infected.
Tepeden atlıyorlar. Taretler hallediyor. Otomatik taretlerin mermisi yok. Onlar hallediyor.
Aa, patlayan var la resmen.
Hı hı. Patlayan bombalar da var. Ay zombiler.
Aa, gelmiş arka gelmiş arka gelmiş.
Ölüyorum ben.
İmdat.
Ölüyorum ben. Ön sıkıntı ya. Mermi bitti. Reloading.
Hı.
Oğlum burada bir yerde bir tane daha taret vardı ya.
O aşağıdaymış o, onu aldım. Koydum işte.
Yok mu bu tarafta?
Yanımda şu anda.
Sıkıntı büyük. Yürü yürü yürü. Yürü. Yandan geliyor. Aha, tareti kullanabiliyorum. Lan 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 lan. Taret çalışmıyor. Bitti bitti bitti, az kaldı az kaldı.
Bittiler. Arkadan bir mermiyi hallederim. Tekrar çık.
Evet evet evet. Mermiyi kesin çıkalım.
Bir amma fullleyelim yukarıdan.
Gel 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 gel. Burası iyi.
Bir de beni bir heal'layın ya.
Bak burada şey var.
Gel gel.
Heal var, gel al.
Ben almışım onu zaten. Nasıl kullanacağım?
Tamam, direkt 4'e bas kullan kanka. Şey lan Arda, senin şu
Tamam.
Hı.
silahından yok bak. Pistolün. Susturuculu pistolün yok.
Alayım.
Al al al. Benim de 4. silahım yok.
Bir şey diyeceğim. Bende küçük pompalı var kısa.
Tamam hemen.
Where have you been all my life?
Bence bu güzel ya.
Güzel.
This'll do.
Güzel güzel güzel, hadi gidelim.
Aa, 2.
Bitti.
Aa, benim birinci silah bitmiş ya. Üçüncü silah
Buradan buradan gel,
Tamam.
pardon.
buradan al, buradan al, gel buradan al. Mermisi var.
Üçüncü silah.
Benimki de bitti.
Var mı?
Ha, mermi var burada.
3 3.
Ha,
3 abi.
Ha, mermi de üçüncü silah.
üçüncü silah yok.
Hı.
Hadi gidelim.
Bir şey diyeceğim ya. Senin sesin az geliyor. Bir onu bir arttırayım.
Mi? Bunları geri alabiliyor muyuz acaba?
Senin.
Alamıyoruz galiba. Aşağıda bir şey
Arda niye
Uy.
var mı?
konuşmuyor?
Şimdi konuşuyor valla. Arda konuşmuyor.
Konuşuyor.
Açıyorum kapıyı.
Bak.
Bekle bekle. Geliyoruz dur.
Hadi bakalım.
Abi abi bak bana bak bana bak önündeyim.
Ha, ha o fena.
Kuruluyor.
Çok vuruyor ha o.
Hı.
Evet evet.
Şurada bir şey var.
Keep moving!
Ha, burada pompalı var. Üçüncü silah.
Üçüncü silah mı alırım?
Hı hı. Gel.
Nerede? Bu mu?
Hı hı.
Siz ateş etmeyin, ben ateş edeyim. Benim silahlarım şey susturuculu.
Ha, susturuculuğu kullanın siz.
Aşağı iniyorum.
Ha kapı.
Açıyorum.
Açıyorum. Ya da aç.
Açtım açtım açtım.
Ya kesin buradan bir şey bana gene atlayacak ya.
Sesti. Bu ne lan? Oo karşı. Atlayan atlayan atlayan. Mermi bitti.
Somebody's down here. You think it's a nut job?
Abi senin bu susturucu silahın ne çok sek.
Spotted a creepy bastard.
Arda arkandayım hemen.
Çıkıyorum lan oğlum. Git.
Shit! The train!
Aşağı inmiyor musun lan? Yukarıdan mı?
Çıkın inin inin, siz aşağı inin. Ben yukarıyı temizliyorum.
Tamam ben indim.
Aynı yere gidiyoruz gene zaten.
Dur lan.
Aşağı mı?
Hı hı.
Aşağı aşağı. Dayıyla konuşmamız lazım. Dayı nerede? Ha önce burayı temizle diyor.
Peki. Diyecek.
Ah arka gelmiş, arka gelmiş. Tuttu la beni.
Aha, lan bırak lan.
Allah.
Öldü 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 öldü.
Yiyor beni la, yiyor beni.
Yukarıda çağıran var.
Oğlum lan. Lan lan lan.
Arka da var. Arkaya bakın, arkaya bakın bir yandan.
Ben vurabildiğim kadar vuruyorum. Yukarıda çağıranı vurursam.
Ben ne oldu? Bir şey oldu bana.
Etrafında damarlar mı çıkıyor?
Etrafımda dönüyor amına koyayım ya.
Ben bilmiyorum ben.
Amcaya bak.
Aa zombi oldum, zombi oldum, zombi oldum.
Sen zombi olmuyorsun. Aynen oluyorsun. Etraf seni yeşil özel zombi ısırdıysa oluyorsun.
Aa! Cellat aleykümselam hoş geldin Anıl.
Hı hı.
Hoş geldin Anıl, oyuna gir. Gel sesteyiz, oyuna gir.
İkinci bölüme geçeceğiz. Orada katılabilir.
Evet evet.
Ben heal'lanıyorum. Beni bir koruyun.
Ben nasıl öldüm?
Yılan kanka. Doğacan abi tekrar. Abi o özel zombi yeşil kafalar var ya.
Ha ben ortalarında kalmıştım.
Onlar seni bir kere ısırdıkları mı direkt hemen damara şey yapıyor seni.
Nasıl kurtulamıyor musun?
Kurtulabiliyorsun, heal basabiliyorsun.
Anıl gelmezse Cellat gel.
I'm okay.
Allah'ım yarabbim. Bir şey diyeceğim.
Dur az kaldı.
Bir yeri tutarken önlü arkalı tutalım da arkadan geliyorlar. Göt oluyoruz.
Evet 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 evet.
Araştır diyor. Burada hiçbir şey yok.
Yok yok araştır demiyor.
Ben
Heh, geldim ben.
Yani nereden?
Şu kapıyı açmamız lazım önce. Lan. Ben gelemiyorum. Ha gelebiliyorum. Çok salakça bir şey yaptım, tamam kabul. Kapıyı açacaksınız. Kapıyı açacaksınız.
temizledim.
Sonra da şey. Eşyaları şey trene yükleyeceğiz.
Açtılar.
La bir dur.
Lan oğlum sal lan beni. Hamza abi gel sana şey basayım.
Vallahi küçük daha yok. Yok. Ya benim kalkanım var ya. Kalkana çok güvendim ben.
Araçta var bir tane kit. Abi kalkana çok güvenme ya.
Evet.
Kalkan
Aslında şurada şey var lan. Onu mu alsam?
Mermi fulleme yeri var mı?
aldım kiti. Var var araç, gel gel trenin için.
Var var burada var.
A gun is a gun.
Nerede?
Abi
Nerede?
Creeper is close.
geliyor bir tane.
Burası mı?
Creeper creeper.
Nere lan?
Hold your ground, people!
Atlayan atlayan atlayan.
Creeper's gone.
Heh, tamam.
Dur ben şu silahı alacağım ya.
Ama.
Şunu bir deneyeceğim.
Aa, bu ne? SMG diyor. Ben bunu almayayım o zaman ya.
O çok sekiyor ya.
Tamam vazgeçtim bu. Şaka yaptım.
Önümde patladı.
Kapıyı açıyorum, kapıyı açıyorum.
Aa vallahi beni yedi la o yeşilli.
Yedi mi?
Yedi vallahi kanka.
Aa beni aldı, beni aldı, beni aldı, beni aldı, beni aldı, beni aldı.
Ekranın mı?
Arda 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 Arda.
Abi sallan. Vuruyor mu abi? Ölmüyor.
Big ball is down!
Aha.
Öldü. Canım hiç yok. Canım Şu.
Koruyorum, koruyorum, koruyorum.
Heal'a basıyor. Çağrıcı var. Çağrıcıyı vurmamız lazım.
Evet, evet, evet. Ben gidiyorum odaya.
Çağrıcı nerede ya?
Aha.
Aa, burada, burada, burada. Öldü.
Tamam. Kapıyı açın abi.
Can var mı? Can var mı?
Yok.
Tamam.
Ben bastım kendime.
Buradan fulliyorduk. Nereden? Ha.
Yürü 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 yürü. Lan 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 lan.
Var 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 var.
Yürü. Sal bana. Gel.
Lan oğlum.
Got a creeper close by.
Vurmayın lan. Abi adam sana vururken sen nasıl?
Spotted a sneaky bastard.
Lan lan lan.
Aa.
Şunu ben alırım.
Alıyorum kutuyu. Kutuyu aldım.
Aldın mı?
Bu ne? Mermi fulleme yeri nerede?
Şeyde, trende. Aa! Abi büyük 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 büyük.
Vur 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 vur. Şu silah neymiş lan?
A gun is a gun.
Ha, pompalı lan bu. Kimi vurdum ben yanlışlıkla, birini vurdum. Hadi gidelim.
Tam kutuyu
Beni bir fullleyin be. Beni heal'layın be.
Benim de yok.
heal'ım yok.
Bende de yok.
Ha, elimizde full heal'layamıyoruz mu zaten?
Bir dakika.
Ha yok, kit lazım.
Yok.
Bir dakika, bir tane daha var. Burada.
Ne orada değil abi.
Burada değil mi? Hadi yürü.
Var mı ki?
Aslında şu pompiştoyu alsam mıydım ben ya? Ha, burada burada burada.
Ha evet, solu vardı lan.
Get ready!
Alıyorum ben.
Çıkıyor mu? Yok,
Burada bir
Bu ne?
tamam.
şey var.
What's in here?
Onu al onu.
Aha ben bir şey aldım.
Aa, sağlık kiti alın.
Bringing it back.
Tamam, sağlık kiti var. Hadi gidelim.
Aldım.
Bir şey diyeceğim, ben yerden kutu gibi bir şey aldım. Bu ne?
Onu trene bırakacağım.
Ne oluyor lan?
Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Asiktir. Bak ben attım onu bak şimdi.
Isıran dayı.
Abi şu yeşil kafalıları ısırılmayın.
Evet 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 evet. Hadi gidelim.
Tek atıyorum.
Oğlum o bomba gibi şey ben attım lan, o bayağı güçlü.
Şey, arabaya bırakmanız gerekiyor. Arabaya bırakmanız gerekiyor. O yüzden saldırıyorlar.
Bir şey diyeceğim. Primer ben taret gibi bir şey aldım.
Gel gel, onu şeye, trene bırakacaksın işte. Gel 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 gel.
Koru beni, götür beni. Allah!
Yürü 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 yürü.
Nasıl bırakacağım? Nasıl bırakacağım?
Kanka direkt eyle eyle eyle.
Trenin içinde orada bir işaret olacak. E ile bırakacağım.
İşaret nerede? İşaret nerede?
Aa, mermi bitti, mermi bitti.
Burada burada trenin içinde olması lazım işaret.
Hani?
Gel. Aha şurada. Bak tam burada.
Burası.
Evet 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 evet. Yukarıda var. Ben gidiyorum.
Tam benim olduğum yerde. Bak aha burada burada.
Burada cam vardı lan, niye yok?
Hani E'ye basıyorum bırakamıyorum.
Kanka bırakmayacağım. Burada bir...
Buraya la, buraya buraya buraya. Şu şeyin üstüne E'ye basın.
Ha.
Okay, we good?
Heh.
Heh. Yukarıdakini almaya gidiyorum ben.
Şimdi üst kata mı çıkıyoruz? Ben de
Bu iyiymiş ya, tamam.
Açtım kapıyı. İki tane var Arda, gel. Arkadakini ben aldım, öndekini sen al.
geldim. Tamam.
Son bir tane kalacak bundan sonra.
Neredesiniz?
Al, çabuk kaçmamız lazım.
Bringing it back to the train.
Yürü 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 yürü, saldırıyorlar.
Geliyoruz trene. Lan.
Yürü yürü. Pis vuruyorlar. Canım yok, canım Yok. Lan mermim yok.
Bırakıyorum, bıraktım. Bırak. Ay beni yatırdı, beni yatırdı.
La bunlar yoktan spawn oluyor amcıklar.
Koşuyorum.
Aşağıdayım. Öldüm.
Kim seni öldürüyor lan, hayırdır?
Can't get him off.
Tamam.
Thanks.
Ama ben ölebilirim, benim canım yok.
Here's your box.
Abi
Mermim yok, mermim yok. Son bir tane kaldı.
Bıraktınız mı kutuyu? Benim canım az.
Evet.
Canım az.
Benim de çok az kaldı. Şu aşağıda ya. Dur dayıya söyleyeceğim. Son bir tane kaldı. Ne yapıyorsun lan orada?
bunu
Save my ass.
Gel, iki tane burada var.
aç abi.
Al.
Al birini.
Elimde RPG ile geziyorum ya. Şuna bak.
Yürü yürü yürü, koşun.
Aldım. Koş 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 koş. Bırak koş.
Buradan geliyorlar.
Yeah, not your day, Cleaver.
Bırak.
Ha, hızlıca bırakın hadi.
Bıraktım.
Silent. When are we gonna leave?
Bırakamadım lan.
Bırak. Bırak bırak bırak.
Heh, geldi. Tamam, bitti bitti.
Onunuz. Ay çok güzel çakmadım ama ona şeyi.
Bitti.
Gel gel gel, içeri girmeniz lazım şu an.
Hı.
Tam girdim ben.
Tamam bitti.
Tamam bitti.
Huh!
Oh, we're making too much noise. They're gonna come.
İyi bölümdü. Vurun şunları, vurun.
Ben <laughs>
Öl amına koyayım. Sen de öl amına koyayım.
Uzayın lan. İşte bu iş burada biter. Sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve çanı açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.